Arkadaşlar ben Mertefe. Bugün sizinle subwaysurf oynayacağız. Subwaysurf gene değişmiş. Niye bu kadar çabuk değiştiğini bilmiyorum. Başladık. Böyle denizaltı olmuş. Hı. Burada şey o. Adı neydi? Gemi olsaydı daha iyi olurdu. <laughs> Ama yine de bunu koymuşlar. Bakın bu da değişmiş. Her şey değişmiş mi? Oyun başlayınca yani her şeyi değiştirmişler. Ben de nasıl? Aa, oha. Kural ne demek? Kural ne demek onu bilenler yorumlar. Tren çarptı mı arkadaşlar? Hayır. <laughs> Allah. Lan. Oy, çok vurdu. Yeni çarpıyordum çok. Lan. Lan. <laughs> Çok zor. Tren çarpma. <laughs> Wow. Tam üzerine düşüyordum ha. Oradan ikiye ayrılıyorum. <laughs> Ay, düşüyordum. Oh. Ben niye atlıyorum acaba oradan? Lan, lan. Bak bu olmuş. Oyuna başlayınca her şey değişmiş yani arkadaşlar. Bunu düşünebiliriz. Hiç değişmemiş bir şey yok herhalde. Tek şu aldı. Lan ne oldu? Arkadaşlar konuşmaya daldım ay. Bu ne lan? Hayır, bunlar reklam istiyor. Biz reklam istemiyoruz. Biz reklam istemiyoruz. Başlayalım bakayım. Başla. Uçuyoruz. O sırada uçtuğumuz var. <laughs> Çok yavaşız. Çarpmadı. <laughs> Ben çok iyiyim. Bunu ilk oynadığımda çok kötüydüm. Şimdi çok oynadım. Bunu bana arkadaşım demişti. Ben eskiden de oynuyordum ama bunu sonra silmiştim. Küçükken oynuyordum daha doğrusu. Küçükken ama çok iyi oynuyormuşum. Bence daha iyi. Ben bilmiyorum ama <laughs> belki daha kötüyüm.
Ha. Duvar çarp. Artistlik yapayım derken duvar çarp. Lan reklam istemiyoruz diyorum. Reklam istemiyoruz kardeşim. Anladın mı? Ben niye böyle boş boş konuşuyorum? <laughs> Ben duymuyorlardı ama boş boş konuşuyorum diyor. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Bu aralar çok izlenmiyoruz. Yani. İzlemeyi unutmayın. Bu aralar çok izlenmiyor. Neyse. <laughs> Ahtapotlara girebiliyor muyuz? Hayır. No. Woo! Hop. Bir şey aldık. Ne aldık? Bir şey mi aldık? Bir şey aldık herhalde. Ama ne aldığını bilmiyorum. Ay ay. Oyna. Bu müziği hiç değişmemiş gibi. Tek müzik değişmiş. Bunlar nasıl bu kadar para biriktiriyor anlamadım. Ama bunun parası azalıyor. Bunu benden iyi oynayabilen var mı? Benden daha iyi oynayabilenler like atsın. İsteyenler yoruma da yazabilir ama ben like atın diyorum. İsteyenler yoruma yazsın. Ben niye uğraşıyorum ki? Niye uğraşıyorum? Konuşmuyorum diye uğraşıyorum işte. Ya ben niye zıplıyorum? Niye zıpladım ya? Bu aralar pek video atamadım. Hastaydım. Sanırım. O yüzden yok. Daha bu ya çok izlenirse, çok beğeni alırsa, abonem çoğalırsa zaten milyoner olur. Ama siz hayır. Çok olursa zaten birden çoğalacak da. Eskiden çoktu, niye düştü niye de anlamadım. Video atmadığımdan abonem de çıkmadı. Wow! Ay lan ne oldu? Aşağı kayamadım. <laughs> Çarpacaktım ay. Lan oraya çarpınca niye yana gitmiyorsun arkadaşlar? Bu ne lan? Su altına geldiğim için şey oldu niyeyse. Bağlantı sorundan gelmiyor ya. Ben ne ara 5 yaptım bu arada? Sıfırlanmış. Hop. Nyeh nyeh nyeh. Hop. Nyeh nyeh nyeh. <laughs> O 30 bin lira çıkmışım. Maşallah. 100 bin olalım inşallah. Annem nem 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 nem. Şoflarımı da beğenip abone olmayı unutmayın. Her şeyi izleyin, beğeni alıp abone olun. O kadar basit yani. Ücretsiz ha. Para falan vermiyor. Umarım bir şey yapmam ya. Hayır, kafam kırıldı. Ben ne güzel gidiyordum. Ben niye 12 puan almışım? O 30 puana çıkmıştı. Ölmüş müydüm? Ha, ölmüştüm yani. Oy, oradan ölüyordum ha bu. <laughs> Çarpıyordum bu. Ha ha. Ah, kafam. Ha ha ha. Yakalandım. Bu arada bu gerçek. Diğer gün değil, diğer gün otobüs oyunu çekeceğim. İzlenir inşallah. Hı. Otobüs oyunu çekeceğim. Belki o otobüs oyunu deyince bilenler vardır. Güzel bir oyun çünkü oynanıyor. Size bir bilmece verdim işte. Bu çok seviliyordu eskiden. Hala seviliyor. Otobüsle yolcular çıkıyorsun. Kaza oluyor. Saatini falan ayarlıyorsun. Bunun cevabını diğer otobüs oyunum yani <laughs> dilim takıldı, ne diyeceğimi unuttum. Dilimi unuttum galiba.
Otobüs videosunda göreceksiniz. Bunu diğer videomun yoruma tahmin edin. Sonra da diğer videomda görürsünüz zaten. Diğer ya da bu videoda onu çözmeye çalışın. Çözenlere kalp atacağım. Lan. <laughs> Subway Surf seviyor musunuz? Önceden çok izleniyordu bunlar bir kere. Lan. Çok. Aa, uçuyorum göklerde. Kanatlarımda vuruldum. Müzik oynuyor. <laughs> Aa, çok çarptı arkadaşlar. Ölüyordu. Çok çarptı. <laughs> Çok. Niye bu kadar hızlı gidiyor? Lan, lan. Öleceğim, çok hızlı gidiyor. Lan bu niye bu kadar hızlı? Arkadaşlar oğlum çok hızlı gidiyor. Çarptım. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Ay.